Eğer oyuna bu yaratığı eklediyseniz hareket etmeyi asla bırakmamanız gerekiyor. Eğer durursanız ölürsünüz. Çünkü kendisi çok hızlı ve çok kurnaz. Kara ya da deniz fark etmeksizin her yerde koşabiliyor ve çok hızlı hareket edebiliyor. Bu yaratık ile göz göze geldiğinizde hareket etmiyor. Ancak arkanızı döndüğünüz anda üzerinize doğru süratli bir şekilde koşmaya başlıyor. Ve sizin ise yapacak hiçbir şeyiniz yok neredeyse. Ayrıca bunların yanı sıra bir de oyuna akıl sağlığı modu ekledim. Yaşanılan kötü olaylarıyla akıl sağlığınız sürekli olarak etkileniyor ve karakterinizin sağlığı için bunu yüksek tutmak zorundayız.
Kerem bir şey var.
Bakalım arkadaşım ile bu kadar zorluğa karşı hayatta kalmayı başarabilecek miyiz? Ayrıca videomuza geçmeden önce lütfen bir tane beğeni atmayı, abone olmayı ve içinizden gelen herhangi bir yorumu bırakmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim. Karşıdaki ormana girelim diyorum ben. Akşam da oluyor. Üzerine hava da kararıyor yani.
Hava kararıyor ve ormanın derinliklerine inmeyi mi tercih ediyoruz biz şu anda?
Dur tekneyi bir alayım da. Tekneyi alamıyorum. Elimde baltam olmadan tekneyi alamıyor mu gerçekten?
Aldım.
Ana bak çete bak çete bak.
O ne lan?
Ormana yaklaşınca mı oluyor yani şu an bu? sıfır, bir, yüz, sıfır. Abi. Bir şey, anam.
O ses neydi?
Gerçekten chat kısmında bu şekilde yazılarla bize bir kod söylenmeye çalışıyordu bence. Daha ormanın tam olarak içerisine bile girmeden bu şekilde yazılar çıkmaya başlamıştı. Belki de birileri bize bir şey anlatmaya çalışıyordu. Ah, hoş olmayan sesler çıkıyor. Ormana girme fikri yavaş yavaş kafamdan çıkmaya başladı ama benim amacım aslında şeydi, birazcık odun toplamak. Bir dakika az önce... Oğlum bir dakika bir izin verir misiniz? Konuşmak istiyorum bir saniye. <laughs> Şimdi bir şu chat'teki kodu, bu sayı mı her neyse. Oğlum yeter. Bu sayı bize bir şey söylemek istiyor olabilir mi Marimo?
Yani hiçbir fikrim yok. Olabilir, olmayabilir. Beni korkutma Kerem. Beni korkutma, ağacımızı kıralım.
Tam ağacı kırmadan önce benim çantamda kitap ve tüy var. Onun dışında elmalarım, meşalelerim ve çubuklarım var. Bir dakika. Kitapta bir şey yazıyor olsa gerek. Kitapta diyor ki kurtuluş için Doktor Howard Crane'i bul. Tabii hala yaşıyorsa.
Bakayım. Kurtuluş için Doktor Howard Crane'i bul. Hmm. Kim ki acaba bu Howard Crane?
Yani pek de iyi bir biri olmadığı aşikar. Çünkü hala yaşıyorsa falan diyor. Odun kazalım biz ya. Odun. Ormana girdikten bir süre sonra etraf tam bir zifiri karanlığa dönüşmüştü. Hatta bunun bize gönderilen kod ile alakalı olduğunu falan düşünüyorduk. Çünkü hemen ondan sonra böyle bir karanlığın içerisinde kalmıştık. Meşaleye ihtiyacımız olmuştu. Etraf inanılmaz karanlık gözüküyor Marimo. Meşalem vardır diye umut ediyorum senin de. Görüyorum seni şu an ben. Modu var ve şu an düşüyor.
Kazmamı yaptım ben. Taş devrine geçiyorum.
Taş çağına geç hızlı bir şekilde beni de çok fazla yalnız bırakma burada.
Tamam.
Bir şey geliyor galiba.
Oğlum ne geliyor?
Abi bu ses ne?
Ne ne? Ben duymuyorum.
Kanka bir ses geliyor çok yüksek.
Bende yok şu an. Bende bir ses yok, sende var.
Ben topluyorum taş. Benim akıl sağlığım düşmeye başladı bak ben sana söyleyeyim.
Şimdi akıl sağlığını yükseltmek için şunları yapmamız lazım. Kamp ateşinin yanında durmak ya da güzel yiyecekler yemek, kısacası aydınlık yerlerde durmak gibi şeyler akıl sağlığımızı yükselten faktörler oluyor. Ancak bir yerden sonra karakter öyle bir kafayı yiyor ki onlar bile hiçbir işe yaramıyor.
Yani kamp ateşi mi bulmamız gerekiyor?
Yani bize şu an kamp ateşi lazım ve hani ışığın olduğu bazı yerler, yemek yemek falan da zannediyorum. Aha bak gel mesela. Bak meşaleyi koydum ve sol taraftaki beyin simgesine ok yukarı gösteriyor şu anda.
Aa evet. Bende de aynı şekilde. İyileşiyorsun dostum diyor kısacası.
<laughs> Aynen öyle diyor sana. Ay biri geldi.
Vurma vurma.
Akıl sağlığı düşüyor mu lan vurunca?
Düşüyor tabii ki şu an aklımı yitirmek üzereyim.
Abi bir de etrafta böyle damarlar var. Kırmızı kırmızı. <laughs> Oğlum çok korkunç bir ortam şu an ya. Neden böyle bir mod yaptık ki biz? Etraf ne kadar karanlık. Ay!
O ses ne?
Oğlum bak ayısı mı ini mi her neyse çık da karşımıza artık bizim. Anırıp anırıp durma ya. Tamam gel. Tabii. Korkularımızı bir kenara bırakıp odun toplamaya başlamıştık. Ancak hala gelen bu seslerin kaynağını öğrenememiştik. Daha sonra şöyle bir şey oldu ve öğrenmiş olduk. Şuradan... O ne?
Kerem bir şey var.
Abi karşıda bir şey var.
O ne la?
Gördü mü? Ne yapıyor lan? Oğlum o ne? O ne? O ne?
O ne Kerem?
Nerede gitti? Abi dürbünle bakıyorum. Ya gel şu yerin altına kaz ne olur, bu ne?
Kerem akıl sağlığım düşüyor. Kerem akıl sağlığım düşüyor. Üstü kapat, üstü kapat, çabuk kapat.
Kapı, kapı yok, kapı yok.
O neydi lan?
Bilmiyorum. Harbi o neydi?
Kapat, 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 kapat.
Abi bir şey diyeceğim.
Ee, acil bir fırın yapsana, fırın yap.
Fırın fırın fırın. Tamam dur yapıyorum yapıyorum yapıyorum. Bekle bekle bekle. Oğlum elim ayağım birbirine girdi. <laughs> Bekle tamam hemen bir tane fırın. Abi, on, abi yapamıyorum da. Bunun ateşiyle şey yap olur mu ki? Akıl sağlığımız yükselir mi ki? Bir dakika. Şuralara
Hayır Kerem ben bir taktik yapacağım şu anda olursa.
kanka meşale koy. Yükselmiyor.
Bekle bekle çözeceğim çözeceğim sakin ol.
Abi delirdim bak, creeper creeper patlama şeyleri falan duyuyorum şu anda. Ekran şu an var ya nasıl oldu biliyor musun? Renkler kanka o kadar karıştı ki. Ortalığı bembeyaz falan görüyorum. Yapma.
Uyumamız mı lazım?
Neden yükselmiyorsun? Yemek yemek yemeyi denesene. Birazcık da olsa etkiliyor yemek yemek.
Ha diyor bana.
Ha mı diyor sana?
Ekranda bir şey yazıyor şu an Kerem.
Durduk yere arkadan gelen gülme sesleri, ekranda çıkan saçma yazılar, bunların hepsinin akıl sağlığımızın düşmesiyle doğrudan bağlantısı vardı. Kısacası karakterlerimiz kafayı sıyırmaya başlamıştı.
Gerçekten aklımı yitirdim. Gözlerimin önü karardı.
Akıl sağlığımız aşırı derecede düştüğü için şu an karakterlerimiz herhangi bir eşyayı craft bile edemiyordu. Haydi. Aha, what was that? Kanka ekranda o neydi yazıyor ekranda. Marimo şu anda biraz biraz yükselmeye başladı benim. Az kaldı. Çok az bir kısım kaldı. Bir çentik kaldı akıl sağlığım düzelmesine.
Abi, tamam benimki de düzeliyor ya yavaştan. Oh be.
Akşam mı peki şu anda? Hala acaba? Ona bir bakmak lazım. Beklesene bir. Ben bir akşam mı değil mi ona bakacağım. Bakabiliyor musun? Akşam kanka. Sabah olmasını bekleyelim burada. Sonra devam edelim ya.
Abi orman içinde sağa sola sağa sola koşuyor delirmiş gibi. Onu acaba akıl sağlığımız düştüğü için mi gördük? Yoksa onu gördüğümüz için mi akıl sağlığımız düştü? Çok önemli bak bu. Neyse buna zaman karar verecek ama bu gelen seslerin hiçbir anlamı yok yani şu an bir şey üretemiyorum ne yazık ki.
Hadi bakalım bir sabah olsun. Devam ederiz. Sabah şu an. Oh be. Ay oğlum korktum, iskeletmiş. Lan gidin şuradan.
Tamam gerekli eşyaları aldım ben.
Sakın şu eti meti yeme. Bunlar var direkt akıl sağlığını etkiliyordur biliyor musun? Direkt yani.
Yok yok yemem yemem yemem. Dışarıya bakıyorum. Aa ileride çok güzel ağaçlar var.
Tamam. Tamam.
Onun dışında.
Ne yapalım, balık falan mı acaba? Birazcık balık falan mı avlayalım?
Gel avlayalım ya. Acıktı karnımız. Madenden önce bunu almamız çok daha iyi olacak.
Allah'tan tek yiyorlar. Oğlum bir dakika, akıl sağlığı düşüyor ya. Her her adımda akıl sağlığımız zedeleniyor ya.
Ne yapacağız? Aç mı?
Aha.
Can you hear me diyor. Bizi duya beni duyabiliyor musun diyor.
Mario bunları sen mi yazıyorsun lan?
Hayır ben nasıl yazayım onları?
Açlık sorun olmaya başlamıştı. Mecburen balıklara, etraftaki koyunlara, ineklere falan salça olmaya başlamıştık. Ancak onlara her zarar verdiğimizde akıl sağlığımız düşüyordu. Ancak yapacak başka bir şeyimiz de yoktu. Akıl sağlığı şu anda o canavardan daha büyük ve öncelikli bir problemimiz haline gelmişti.
Ne oldu oğlum? Ne oldu?
Oğlum görüntüden önce ses geliyor resmen ya. Görüntü yok, ses var. <laughs> Tamam gel. Gel şöyle gel. Tepeye mepeye bir yere çıkalım.
İleride bir şey var Kerem.
Aha ileride ev var harbi. Aha Doktor Howard Crane olmasın lan. Koş.
Ciddi misin sen?
Bilmiyorum, çok merak ettim, oraya gidelim. Ama bir dakika. Bak dağın yamacına doğru bak. Orada bir merdiven var. Gördün mü? Hemen karşımıza bak, dağın yamacında aşağı doğru merdiven gibi bir şey iniyor.
Evet şu anda gördüm. Şu şurada.
Abi duman gibi bir şey var hemen orada, bir dursana.
Sanki duman... Aynı... Abi yatak var, yatak var. Yatak var.
Yatak var ya şu an çok işimize yarayacak.
Artık şu kükremeleri, sesleri falan ciddiye almıyorum şu an ya.
Aha.
Gel abi, sandık var. Aha.
Bir şeyler var.
Abi iki tane elmas var. Al al al. Şunları al. Bir tane elmas sana atayım madem. Şunları da atayım. Her şeyi paylaştırdım şu anda.
Süper.
Çok ürkütüyor insanı ya şu sesler. Bak şu arkada bir uğultu var.
Yukarı çıkalım mı?
Çıkalım mı acaba? Tepedeki gördüğümüz bu eve doğru gidiyorduk ama bu ev neyin nesi? Ya da bir anda karşımıza nereden çıktı hiçbirini sorgulamadan ilk gördüğümüz eve girmeye karar vermiştik.
Oo, burası kırılmış. Dikkat et.
Ay, bir de aşağıyı boylamayalım dümdüz değil mi?
Aynen.
Geliyorum dur. Nasıl çıkıyoruz lan buraya? Ha.
Gel Kerem.
Abi fenerler falan var ya sağda solda. Dur fenerleri al, fenerleri. Bak. Demirle falan bulana kadar fenerimiz olmuş olur. Gel bakalım.
Alıyorum.
Abi akşam oluyor.
Alıyorum.
Marimo akşam ol. Allah! Ay bu ne? Lan aşağıda bir şey var. Bir şey geliyor. Bir şey geliyor.
Kerem, Kerem, Kerem eve gir, eve gir.
Abi geldi.
O ne oğlum?
Bilmiyorum, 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 bilmiyorum. Kapat, kapat.
Kerem o neydi?
Bilmiyorum.
Dışarıda, evin dışında oğlum bu ne lan?
Oğlum.
Kerem bu ne? Köpeğe benziyor. Evin üstünden giremez değil mi?
Nerede? Ay!
Evin üstü açık Kerem. Kerem evin üstü açık Kerem.
Abi yu- yukarı çıkmaya korkuyorum, yukarı çıkmaya korkuyorum.
Yanıma gel. Yanıma gel. Aa, kapattım.
Geliyorum, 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 geliyorum. Nerede şu anda? Nerede?
Bilmiyorum şu an çatıya doğru yöneldi. Bak şuradan açacağım bir delik. Burası açıktı Kerem, bir bakayım mı?
Bak bir bak. Oğlum bura bildiğin balkon lan. Şu ana kadar iki tane eleman gördük. Bir tanesi böyle bembeyaz bir şey. Bu da bir bu da yürüyen. Oğlum bu neydi bilmiyorum. Bunu şu an betimleyemiyorum ya. Bunu harbi betimleyemiyorum yani.
Kanka yukarıya iki saniyede çıktı. Bak aşağıda gördük, birden yukarı falan çıktı. O neydi ya? O neydi kardeşim, gel buraya.
<laughs> Biz burada nasıl hayatta kalacağız bilmiyorum da. Eve bir anda bodozlama girdik abi. Farkında mısın?
Oo gel gel gel, bir şeyler var burada.
Ne var? Aha mutfak. Korkunç yaratık peşimizi bıraktıktan sonra etrafı iyice bir araştırmaya başladık. Çünkü elemandan kaçacağız diye evi bir türlü inceleyememiştik. Bir ara dışarı çıktık, hala orada mı diye baktık ancak etraf yine zifiri karanlıktı. Sabah olduğunda buradan ayrılmaya karar verdik. Ancak yine bayağı bir durduk yere yağmur başlamıştı. Yemeğimiz bayağı azaldı ama canlıları falan öldürmemeye çalışıyorum Marimo. Çünkü gerçekten akıl sağlığı suya girince bile düşüyor kanka.
Evet ya, buna yapabileceğimiz bir şey yok. Ya daha fazla dikkatli olmak lazım ama biraz da göz ardı edeceğiz. Yani başka yapacağımız bir şey yok.
Aha kurtlar lan. Aslında var ya, kemik bulup bunlardan bir arkadaş edinsek yüksek bir akıl sağlığımız bayağı yükselir de.
Abi herhalde köy değil mi şu? Umarım köydür. Çünkü bir, ta- bir taşın üzerinde meşale gördüm çünkü. Sayın korkunç canavarlar, lütfen bir bağırmayın ya. Ne olur ya.
Sayın korku elemanları yapmayın yapmayın ya.
Gerçekten dur şunları toplayalım dur. Köyü gerçekten tamamen lootladık. Donanımsal bazı gelişmeleri de yaptık. Ancak hala yeteri kadar güçlü değildik.
Artık bir maden bulalım bence Kerem. Çünkü zırhımız vesaire yok.
Şuradan gidelim. Allah! Lan lan gelme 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 gelme.
Arkada. Oğlum bu ne lan?
Ya yine geldi bu ya. Yine geldi ya.
Kerem arkamda, Kerem arkamda.
Abi kaç.
Kerem eve gideceğim. Eve gidiyorum.
Aa, ben girdim. Ben girdim bir yere. Oy bende.
Kerem arkamda.
Bende galiba. Nerede lan? Nerede? Ya bak.
Kerem eve girdim, eve girdim, eve girdim.
Ben görüyorum. Bak camdan bak, camdan bak, camdan bak. Aşağı bak camdan. Buradayım. Buradayım. Diğer camdan. Buradayım.
Aha, orada arkanda.
Ne? Ay burada. Ne yapacağım?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Oğlum bu nereden çıktı?
Ya bak.
Köyden gidiyorduk tam da.
Abi bak bir şey diyeceğim. Ge- gitti galiba. Dur bakayım. Gitti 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 tamam. Bak bir şey diyeceğim. Yüksek ihtimal doğru bir teori olacak. Abi bu gelir gelmez yağmur başlıyor Marimo. Geldi ve yağmur başladı bak. Geldi ve yağmur.
Kanka yemin ederim aşırı korktum. Gerçekten diyorum ki aşırı korktum.
Tam yatalım o halde.
Yat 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 yat. Yat sonra direkt bir mağara bulalım.
Tamam. Sabah olduktan sonra köyden ayrılmıştık. Amacımız şu anda bir maden bulmaktı. Hızlıca gelişimleri yapmamız lazımdı. En azından üzerimize zırh giymemiz lazımdı artık. Bu sırada bulduğumuz portal kalıntılarındaki zırhlarla yetinmeye çalışıyorduk. Bu arada bir şey diyeceğim. İnekler var. Ama vurmayalım ya.
Yok yok vurma ya, takılsınlar.
Lavender. Çiçeğin ismine bak. Lavender. Lavender.
İşte Ender abi her yerde yanımızda.
<laughs> Ender abi her yerde. Gel şu yukarı bak. Oğlum o ne? Oğlum, a- <laughs> Taşın aldığı şekle bak.
O ne lan? O ne lan?
Neyse gel şu... Ha, gel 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 gel.
Lan? O ne?
Len. Len bura nere len?
Azimle yamulmuş ya, helal olsun.
Oha bu ne lan?
Bu ne? Lan bu ne?
Kırıyorum. Ay kırma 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 kır, kırma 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 tamam.
Lavender diyor. Oğlum ya. Korktum yemin ederim. Aha kırdım lan. <laughs> Ok atmayı denedim ya. İşe yarayacak mı diye yaradı. Niye suya girdik şu anda bu? Buraya. İzmir'in koylarında mıyız?
Tamam tam tam oradayız. Oğlum duvardaki ne? Örümcek ağı. Aha.
Oğlum birileri bağırıyor.
Şu kenardan inelim, gitme gitme. Oğlum nereye giriyorsun tekneyle?
Mağara mağara mağara. Aşağısı mağara, aşağısı mağara, aşağısı mağara.
Allah Kerem.
Lan <laughs> nereye git?
Lan aşağı düştüm. Kerem burası neresi?
Mağara burası mağara. Oğlum mağaraya bak.
Kerem. Öleceğim Kerem.
Dur geldim geldim.
Kalkan yapacağım, kalkan yapacağım.
Çabuk yap, çabuk yap. Oh, vuruyor, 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 vuruyor.
Gir içeri gir, kapat. Gel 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 gel. Yanıma gir, kapat da bir kalkan yapayım hemen.
Kapatıyorum, kapattım. Tamam. Her yer örümcek ağı. İçeriye baksana şöyle bir.
Evet evet. Kılıç yaptın mı kendine?
Yaptım. Bir de ekstra olarak Mineshaft'in tam yani yanındayız, üstündeyiz. Her neyse artık. Aha demir var. Gel.
Oo Kerem al hızlı bir şekilde kendimize zırh yapalım.
Uuu.
Oğlum bu mağaranın büyüklüğü ne?
Oha. Abi creeper var ya.
Bu ne lan?
Bu ne lan? Bu ne lan? Aradığımız mağarayı şans eseri bulmuştuk. Şimdi ise yapmamız gereken etrafta ne kadar demir ya da elmas varsa toplamaktı. Geriye şu anda tam yirmi yedi tane demirimiz kaldı. Artık bir tane de elmasım var benim. Sen de hazır mısın? Sen, sen benden daha iyi bir konumdasın şu an. Benim halime bak.
Ben hazırım, ben hazırım.
Birileri bağırıyor ya Marimo. Ne oldu?
Oo, burada bayağı elmas var bu arada.
Elmas mı var?
Hmm.
Oğlum bağırıyorlar lan. Dur beni yalnız bırakma. Birileri bağırıyor. Vallahi birileri bağırıyor bak.
Kanka ben buraya girmem ya. Ben diğer tarafa gireceğim. Çok büyük bir mağara.
Tamam şu anda çok ihtiyacımız yok zaten de. Oğlum akıl sağlığım düşüyor. Arkandayım.
Buradan mı gel? Üstten geldik de etrafı gezeceğim ben ya.
Gez gez.
Aha!
Bak. Ne oldu lan?
Kerem burada bir şey var.
Aha. Bir yerde redstone görünümlü kanlar var. Sandık var. Yatak var ve sönük bir kamp ateşi var abi. Ama meşale yanıyor.
Aa, meşale yanıyor. Meşale yanıp bu nasıl sönüyor? Allah Allah.
Heh, otur iyi güzel. Bak sandık var ve aha abi. Bir tane kitap var. Kitap var. Aha Doktor Howard Crane. Ormanda olan gizemli olaylar beni buraya sürükledi. Sanırım sen de buraya bu nedenden dolayı sürüklendin. Aynı, hepimizin sonu aynı. İki katlı evimi ormanın ortasına bırakmak benim tercihim değildi. Yakında tekrar oraya gideceğim. Buraya yakın ama bir o kadar da uzak. Ormanlardaki gizemin sebebi neydi ki? Bir şey diyeceğim, bu eğer Doktor Howard Crane ise gerçekten bu adam kafayı yemiş abi. Mağaranın içerisinde böyle bir küçük kamp alanı, daha doğrusu terk edilmiş bir kamp alanı bulduktan sonra kitapta yer alan bilgilere göre Doktor Howard Crane'in evini bulmaya yönelmiştik. Ama önce bir ev yapacaktık ya da yeraltı sığınağı falan. Doktor Howard Crane'in evini bulmadan önce bir yere bir yeraltı sığınağı tarzı bir şey yapalım. Sen niye yukarı bakıyorsun?
Gökyüzüne bakıyorum ya.
Akıl sağlığın yükselmesi için mi?
Evet. <laughs> İstikbal göklerdedir diye.
Aynen öyle. Gel bak şu karşı, karşıda değil de hemen dibimizde lan. Gel bakayım bir.
Ne var burada?
Abi adanın üzerine, üzerine değil içine. Yani şuradan aşağı kazsak mesela.
Şuradan mı? La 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 la.
Allah! Oğlum biri bağırıyor bak, sürekli biri bağırıyor ya.
Ve tuzak kapısını yerleştirdim. Ya dışarıya bir görünüm verdim. En azından nereye kurulduğumuzu... Oğlum sen buraya ne yaptın? <laughs> Koridor çekmiş adam. Ben bir yukarı çıkıp etrafa bakıp geleceğim hemen.
Tamam.
Yani kapkaranlık ortalık şu anda. Ne oluyor lan? Birileri bir yerde bir adım sesleri falan duydum. Ay! Abi burada.
Ne oldu Kerem? Dur.
Konuşamıyorum. Oğlum bu ne?
Aha oğlum oğlum kilitlendi, bana kilitlendi.
Ne oluyor lan? Aha oğlum tipe bak. Gelemez ki, su var. Sudan geçebilir mi acaba? Abi oklayacağım, bekle. Oklayamıyorum. Okum yanımda değil.
Benim de değil. Dur arkamızı dönelim.
Geliyor, geliyor.
Kanka bakınca geliyor.
Dön bakayım arkanı. Ben döneyim bir. Geliyor, geliyor.
Aa, oğlum geliyor.
Dön bakayım arkanı bir. Ay geldi. Kaç.
<laughs> Suda yüzüyor.
Kaç çabuk. Çabuk kapat kapat kapat. Kapıyı kapat.
Kerem.
Kapat.
Kerem.
Kapat.
Kerem üstümüzde. Üstümüzde. Üstümüzde oğlum. <laughs>
Nerede lan? Nerede lan? Şu an nerede?
Kerem üstteydi. Dur bakacağım.
Aç bakayım bir.
Gitmiş Kerem.
Oğlum.
Oğlum dibimdeydi lan. Dibimdeydi. Harbiden dibimdeydi. Bak gerçekten söylüyorum. Şakam yok bu konuda.
O canavar her neyse artık daha fazla bizim yanımıza uğramaya başlamıştı. Neredeyse resmen bizi takip ediyordu. Belki de bize görünmeden sürekli arkamızdaydı. Tam evimizi yaptık ve ondan kurtulduk derken bu sefer de evimizin dibinde bitivermişti. Biz dışarı çıkamayız. Biz buradan dışarı falan çıkamayız, ben sana söyleyeyim. Adam, eleman bizim yerimizi buldu abi.
E benim anlamadığım hani şeyi nasıl bulacağız Kerem? Howard Grain'i.
Diyor ki, hatırlarsanız mağarada bulduğumuz kitapta iki katlı bir evden ve ormanın ortasından bahsediyordu. Elimizde olan bu belli belirsiz bilgiye güvenerek yola koyulmuştuk. Ne kadar süre daha bu şekilde yol kat etmemiz gerekiyordu bilmiyorduk. Birbirinden tamamen farklı birçok biyomdan geçtik ve bir o kadar da tehlikelilerdi. Karşıda küçük bir orman gibi bir yer görüyorum ve aynı zamanda ağaçların üzerinde garip garip fenerler var. Görüyor musun orayı abi?
Evet. Ah, görüyorum. Sanırım aynı yeri görüyoruz seninle şu an.
Dur geliyorum. Bekle. Allah! Oğlum çok zombi var burada. Bekle. Dur dur dur, zombilere bak. Kafamıza göre girecek miyiz oraya öyle?
Yani ben yaratıklardan kaçmaya çalışıyorum. Abi bak ayın zaten büyüklüğü sis mis. Burası neresi? Balkabaklara falan. Halloween tarzı.
Harbi Halloween tarzı bu. <laughs> Bir dakika dur dur. Tribe girdim ben. Aha girişi bura. Ay oğlum buradaki... Hadi buyur gel gel.
Abi bu ne?
Dur gel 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 gel. Bu, bununla bir fotoğraf çekmemiz lazım. Geç yanıma. Tamam şu an çok güzel poz veriyoruz. Çektim. Yerde yine redstone görünümlü kanlar var. Aha ağacın dibinde bir daha var.
Abi.
Sandık boş mu? Boş.
Merhaba, merhaba.
Kolaylar gelsin. Biz Do- Doktor Howard Crane'i arıyorduk ama.
Howard Green, Howard Green. Doktor Howard Green.
Oğlum bu ne lan? Do- Aha! Gel gel, tuzak kapısı var.
Üst kata bakmadık. Bu ne Kerem? Nasıl buldun sen bunu?
Oğlum diyor ki don't open dead inside. Oğlum açmayın, içeride ölü var diyor.
Aa, medkitler var, aldım.
Medkitler. Medkitler var.
Aa, gel yukarı kata çıkalım.
Tamam. Ee, müzik diski var.
Aa, redstone görünümlü kanlar. Abi!
Oo, ne oluyor? Hadi buyur, bu ne?
Doktor ne?
Oğlum bak bak, serum şeyleri. Ne deniyorsa buna.
Serum hebeleleri. Bu ne?
Oha, altın elmalar var da.
Bir disk var. Var.
C Aha, C D'nin üstünde Doktor Howard Crane yazıyor. Bir dakika, az önceki odada şey görmüştüm. Müzik kutusu görmüştüm. Gelsene bir. Hazır mısın?
Nerede gördün?
Aha bak. Dinleyeceğiz, yapacak bir şey yok. İnşallah çalışıyordur.
Ben Doktor Howard Crane. Bu kaydı olası bir durumda birilerinin bulması umuduyla bırakıyorum. Hastam Ezra Rowan'ın durumu bu gece hızla kötüleşti. Nabzı dakikalar içinde iki kez durdu ama iki kez de geri getirmeyi başardım. Her defasında kalp atışları geri döndüğünde göz bebekleri genişliyor, sanki birileri görüyormuş gibi tavana bakıyordu. Serumlar asla bir işe yaramıyordu. En etkili ilaçları kullandım ancak nafile. Ansızın gelen kas spazmları öyle güçlüydü ki kelepçeleri bile gevşetiyordu. Ancak bu bir hastalık türü olamazdı, olmamalıydı. Tıpta bunun gibi hiçbir şey görmemiştim. Sanki içinde bir başkası varmış ve onun iyileşmesine izin vermiyor gibiydi. Sanki başka bir bilinç onun sinir sistemini kontrol ediyordu. Ben sadece onu kurtarmak istemiştim. Bu lanet yere adım atmadan önce son bir hastamı iyileştirip çekip gitmeyi planlıyordum. Ancak hiçbir şey istediğim gibi gitmedi. Kısaca o artık yaşamıyor. Bu ses kaydını her kim dinliyorsa buradan acilen gitmelisin dostum. Git ve orman derinliklerindeki yaşlı ağacı bul.
Son olarak dedi ki git ve ormanın derinliklerindeki yaşlı ağacı bul. Marimo, herhangi bir fikrin var mı? Yaşlı ağaç.
Yaşlı ağaç hakkında herhangi bir fikrim yok. Çünkü sana şöyle söyleyeyim. Yani her yer orman. Yaşlı ağaç diyorsa sürekli bir ormanda dönen olay var. Ama yaşlı ağaç dediği yer acaba güvenli bir bölge olabilir mi? Kutsal varlıkların giremediği.
Doktor Howard Gray'nin laboratuvarından çıkıp yaşlı ağacı bulmaya koyulmuştuk. Acaba tekrar ne kadar fazla yürüyecektik? Yol gözümüzde şimdiden büyümüştü bile.
Al, altın elma çıkmıştı sandıklardan. Ben sana atamadım. Al. Bir tane fazladan yiyeceğim ben.
Ben de yiyeceğim, ben de yiyeceğim, ben de yiyeceğim.
Karlarla kaplanmış, biraz soğuk buralar.
Oğlum bir sesler vız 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 falan bir şeyler geliyor böyle, arı vızıldaması gibi ya. Dur.
Gerçekten öyle.
Lan dur, yukarı çıkmaya çalışıyorum.
Şu ağaçların üstünden gidelim.
Nasıl çıktın oraya? Hah. Ağaçların üzerindeyim ben ve atlamayı başardım. Tam. Oh! Oğlum!
Tam karşıda diğer ağaçlardan daha büyük ve daha geniş bir ağaç görüyorum. Yani yaşlı ağaçtan kastı bu olabilir mi? Doktor Howard Gray'nin.
Aa, şey diyorsun değil mi? Yatay bir ağaç var. Dur bir. Aynen aynen.
Abi o olabilir yani.
Olabilir. Aa, harbiden olabilir bu arada.
Ya diğerlerine göre daha farklı, daha geniş, daha büyük. Belki büyük demek aynı zamanda yaşlı demektir.
Yani olabilir.
Nerede oğlum? Hani yani o içeri doğru iyice girdikten sonra ben anlamıyorum şu an ne tarafta olduğumuzu. Göremiyorum da. Aha şurası. Ha hemen önümüzde lan. Gel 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 tamam. Oğlum bu ne? Marimo bu ağaç değil.
Oo.
Bu başka bir şey, bu ağaç değil.
Bir gelsene. Şuradan bir yukarı çıkalım gel.
Ağaç değilmiş. Bu bildiğin kaplumbağaya benziyor. Gerçekten sırtında yaşlı bir ağaç taşıyan devasa bir kaplumbağa heykeliydi bu.
Ağacın yani büyüklüğü inanılmaz. Baksana çok devasa bir ağaç var önümüzde ve bu bahsettiği yaşlı ağaç muhtemelen. Muhtemelen değil öyle yani. Başkası olacağını sanmıyorum.
Olayı ne abi? Ben bir şey göremiyorum. Tamam, ne şimdi bu? Kurtuluşumuz burası mı? Ne bu? Ne şimdi yani bu?
Ee, bir dur bir dakika. Kaplumbağanın ağzına bakmadık.
Ağzına.
Kerem, burada bir şey var.
İçeri, içeri mi gireceğim?
Bir şey var burada Kerem.
Ne var abi?
Giriş var. Kerem birileri var, birileri var.
Köylüler var oğlum. Lan içeride bir şey. Oha. Golem var, golem var, golem var.
Ha, oha. Burada resmen yaşıyorlar. Acaba buraya yaratık giremiyor diye mi? Oha.
Yani ku- kurtuluş, kurtuluş burası mı? Şu anda.
Baksana yemekleri var bir sürü.
Oğlum kaplumbağanın ağzından midesine kurulmuşlar. Vay be. Vay be.
Kerem acaba kurtulabildik mi?
Peki sizce gerçekten kurtulabildik mi? Ya da ormanın sırrını çözmeyi başardık mı? Yoksa sadece bunu erteliyor muyuz?